Merhaba, ismim Ayşegül Drahşan. P D R Group şirketlerinden P D R International'ın Genel Müdürlüğünü ve P D R Group'un Genel Koordinatörlüğünü üstleniyorum. Bugün sizlere Türkiye Kurumsal Eğitim Süreçleri araştırmamızdan bahsetmek istiyorum. Neden bu araştırmaya gerek duyduk? P D R olarak otuzuncu yılımızı geride bırakmanın gururunu yaşıyoruz. Bu zamana kadar dört bin beş yüzün üzerinde şirkete, yedi yüz seksen bin katılımcıya seksen iki bin gün eğitim ve danışmanlık hizmeti verdik. Bu süreçte Türkiye'nin en büyük kurumlarının insan kaynakları ve eğitim yöneticileriyle sürekli çalışıyoruz ve bizlere Türkiye'deki kurumsal eğitim süreçleriyle ilgili, e, çok fazla araştırma sonucuna sahip olmadıklarını söylüyorlar. Bu noktada biz de P D R Group olarak P D R Insight markamızla Türkiye'ye yönelik bir kurumsal eğitim süreçleri araştırması yapmaya karar verdik. Araştırmamıza Türkiye'deki kurumların insan kaynakları ve eğitim yöneticileri katılabiliyor. Her kurumdan sadece bir insan kaynakları ya da eğitim yöneticisi araştırmaya katılabilir. Araştırmamız on beş Mart'a kadar devam edecek. Peki, e, araştırma sonrasında sizlere nasıl bir rapor sunacağız? Öncelikle raporumuz K V K K kapsamında, e, kurum isimlerinin ve kişi isimlerinin gizli tutulduğu bir rapor olacak. Rapor sonucumuzda, e, her kurumun eğitim bütçesi, e, eğitime yaptığı yatırım, adam başı saat, adam başı gün eğitim yatırımı, eğitimleri planladığı dönemler, e, eğitimlere, e, metodolojilerinde kullandığı yöntemler ve eğitim yatırımları sonrasında şirket içinde yatırımın geri dönüşünü nasıl hesapladıklarına doğru, e, yönelik yöntemleri paylaşacağımız bir rapor olacak. Siz de bu araştırmaya katılmak için eğitim araştırması iki bin yirmi at p d r international nokta com nokta t r adresine e-mail gönderebilirsiniz. Sizlerin de değerli katılımını ve araştırmamıza, e, hızlı bir şekilde, e, katılmanızı bekliyoruz. Teşekkürler.